Selamünaleyküm hemşerim.
Aleykümselam buyur hemşerim.
Hemşerim yolda kaldım arabam bozuldu.
Geçmiş olsun.
Halatım da var. Beni şehre kadar çekebilir misin sana zahmet?
Çekerim çekmesin de ne oldu ki?
Abi şurada bak petrol kuyusu var ya.
Evet.
Oradan petrol aldıydım. Ee, Süleyman Soylu çok kaliteli. Depoya koy motoru çalıştırır dedi. Ben de benim arabaya da koyduydum bedava diye. Araba çalışmadı gitmiyor bozuldu. Bir çekiversen beni şehir merkezine kadar.
Amca sen buna nasıl inandın ya? Buna çocuklar bile inanmaz.
Bak gördün mü?
Ama bakan dedi çok kaliteli koy çalışır diye.
Hadi görüşürüz koyun kafalılar.
Ya çeksen çok sıcak emmi ya.
Hadi görüşürüz. Bana çocuklar.
Baba dur baba. Baba dur.
Ne oldu ne oldu?
Baba. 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 Bir şey söyle.
Ne oldu çocuklar?
Ben adama çok acıdım ya. Hava da çok sıcak. Ne olur çekek ya.
Evet baba hadi lütfen.
Evet dayı.
Ya
Yazık.
şu sıcakta adama da üzüldüm şimdi.
Ya hava senin dediğin gibi hava çok sıcak ya.
Koyun kafalı.
Adama yazık.
Tamam çekelim tamam. Sen geriye çekiyorsun.
Amca selamünaleyküm.
Aleykümselam. Pek de küçükmüşsün. Usta sen misin oğlum?
Yok abi.
Merhaba.
Ee, a- geçmiş olsun abi ne oldu bu arabaya?
Sağ ol yeğenim. Ya şimdi bu petrol kuyusu var ya. Orada bedava petrol veriyordular. Ben de aldım depoya koydum. Süleyman Soylu dediydi ya hani Gabar'dan çıkan petrol çok kaliteli. Traktöre koy neredeyse çalışacak şekilde dediydi. Ben de aldım koydum çalışmadı. Şu arkadaş sağ olsun buraya kadar çekti. Bunun neyi vardır şimdi ona bir baksak usta. Sen misin usta?
Yok abi ben bu ustayı arayayım ya.
Sen ustanın çırağı mısın oğlu musun?
Evet abi.
Bir ara bakalım ya.
Alo.
Alo usta.
Efendim.
Buraya bir tane abi gel, amca geldi. A, a, ham madde koymuş arabasına.
Ya ham madde mi koymuş?
Petrol, kuyudan çıkan petrolü direkt koydum usta depoya ya.
Kuyudan çıkan petrolü direkt koyduysa pompayı, enjektörü, turboyu, e, sibopları ne hep bozmuştur o araba.
Kaç lira tutar abi, a, usta?
Aşağı yukarı 50-60 bin liralık masraf var o aracın.
Oh.
Duydun mu?
Evet.
Usta bugün gelip bakabilir mi yapabilir mi ya? Yolcuyum ben ya.
Bugün yapamam. Pazar pazar uğraşamam ben.
Tamam burada bekleyeceğim o zaman. Yani çekici falan bulabilirsem.
O pazar pazar uğraşamam ben ondan.
Tamam usta sağ olasın. 50-60 milyardan kurtulur muyuz?
Tamam. 50-60 milyondan kurtulursun inşallah.
İnşallah. Sağ ol usta.